İstemiyorum oğlum lan. Sen kurtarıcı mısın oğlum? Sen benim hayatıma niye burnunu sokuyorsun ya?
Bak sadece böyle iş olarak ben bağımızı kopardık sanıyordum ama sen hepten ne var ne yok koparmışsın ha.
Tin tin tini mini.
Hüseyin ne yapıyorsun sen?
Kız Allah'ım bütün dualarımızı kabul etti ya. Ramazan evleniyor. Torun geliyor. Ne torunu? Torunlar, lar.
Bu kızla bir konuş. Hayırlı iş uzatmaya gelmez.
Körün gözü açılınca ilk kırdığı baston olurmuş. Dikkat et.
Acaba o kadar acele etmesek mi? Biraz daha mı beklesek?
Sen bana o gün bunları söyleyecektin değil mi? Babam izin verdi diyecektin değil mi?
Söyleyecektim, yetişemedim.
Ya evvelinden bir arasaydın, bir mesaj yazsaydın ben o gün o eve girmeyecektim belki.
Ana! Ana! Ana hatırlayamıyorum ben ana. Ana kafamı toparlayamıyorum.
Kalp atışları zayıfladı hocam. Hastayı kaybediyoruz.
Ne diyorsunuz siz? Ne demek kalbi durdu?
Gönül Dağı, Cumartesi günü T R T bir'de.